DÜZCE'DE 14 Şubat Sevgililer Günü'nde öğretmenleriyle atölyeye giren otizmli çocuklar, annelerine vermeleri için babalarına çeşitli hediyeler hazırladı. Hacı Hidayet Türkseven Özel Eğitim ve İş Uygulama Okulu'nda öğretmenlik yapan Emre Yavuz, hediye fikrinin Aziz isimli bir öğrenciden çıktığını, kendilerinin de bu heyecana ortak olduklarını anlattı.
Hidayet Türkseven Özel Eğitim Okulu'nda özel eğitim öğretmeni olarak çalışıyorum. Biz Düzce'deki bütün otizmli öğrencileri okulumuza kabul edip okulumuzda çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Hem akademik çalışmalar hem sosyal çalışmalar yapıyoruz. Bugünden bahsetmemiz gerekirse bugün de 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel çocuklarımız babalarına hediyeler hazırlıyor. Ki babalar bu hediyeleri annelerine hediye edecekler. Onun heyecanını taşıyorlar bugün. Sabah gelirken Aziz babasıyla bu konuyu konuşup bize bu fikri aslında Aziz verdi. Babasıyla iletişime geçip işte annesine bir hediye hazırlamaları gerektiğini konuşup okula gelince bize söyleyince biz de apar topar bu şekilde çalışmaya başladık.
Şimdi böyle kaydı biraz. Hı.
Boyuyor.
Aç.